Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sushi yiyeceğiz arkadaşlar. İki çeşit sushi aldık. Biri bu şekilde, biri de bu şekilde arkadaşlar. Migros'tan aldık. Bu 200 TL, bu 70 TL arkadaşlar. Şöyle çubukları da var. 3 farklı çeşidi var galiba, evet. 3 farklı çeşidi var. İçinde 9 tane var arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte bugün tadına bakacağız. Biz de ilk defa yiyeceğiz. Önce hangisiyle başlayalım?
Bence şunu yapalım. Ben bunu çok merak ettim.
Bununla başlayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. 100 aboneye çok yaklaştık arkadaşlar.
Arkadaşlar sos falan çıktı. Bakın.
Ben de diyorum 9'lu derken bu tarafta ne varsa onu anlayamamıştım. Arkadaşlar bildiğiniz çiğ balık. Bilmeyenlere söyleyelim.
Şöyle çubukları var.
Çubukları bana verir misin?
Bir dakika bir dur. Bekle.
İlk başta sert ye sonra.
Arkadaşlar bunlar wasabi sosu arkadaşlar.
Çok epey.
Wasabi. Bu da soya sosu galiba. Evet arkadaşlar, bu da soya sosu.
Sos. Evet.
Ama bu galiba makas yardımıyla açılmalı. Hani video durdu, ben makas alıp geleyim. Arkadaşlar aldık makası. Arkadaşlar biz direkt buraya dökeceğiz. Zaten burada bir boşluk var. Hemen
Anneciğim şu soya sosu tekrar bakabilir miyiz?
şöyle. Üstünde ne yazıyor zaten. Ama wasabi sosu bildiğim kadarıyla çok acı arkadaşlar.
Hmm, evet.
Ben yine de yiyeceğim.
Ben yemeyeceğim valla, acılara yürüyor korkmuyorum değilim ben.
Ah, açıldı direkt. Şöyle dökelim.
Acılara yürüyor korkmuyorum. Nasıl yeniliyor?
Bitti.
Vıy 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 vıy.
Tamam.
Şunu şöyle koyalım. Önce arkadaşlar yani dediğim gibi.
Şu acı olan nedir oğlum? Onu şey yap, üzerine mi dökülüyordu acaba?
Ben acıyı yemeyeceğim. Çok kötüdür o.
Evet. Bunun rengi yeşil galiba bildiğim kadarıyla.
Anne o değil de şu senin yanında şurada siyah yan taraflı var ya, o acı. Onun tadı ne?
Şunu da şuraya döksek iyi olur diye düşünüyorum.
O ne herhalde? Anne dökme dökme.
Anneciğim şu üzerine dök istersen. Baharat çeşidi değil mi o?
Çok acı anne, bayağı acı.
Hmm.
Ben
Ay o zaman şuraya falan bir yere dök bari.
O yüzden.
Şuraya dök bari. Oraya dök.
Şuraya döktük.
Hmm.
Ha, oraya koysak daha rahat olurdu bence. Neyse.
O da çöp oluyor.
Neyse arkadaşlar. Makineden geliyor. Şu çubuğu da kullanmayı. Bir dakika. Ana öğrendim.
<laughs> ilk defa.
Videodan önce bayağı çalışmıştım ama.
Bakalım tadını nasılmış.
Aa, dur.
Bakın tadına.
<laughs>
Bence
Dünyanın en akıllısı.
Tadı nasıl?
Nasıl? Dur. Ben de merak ettim ya.
Evet. Nasıl tadı nasıl, neye benziyor?
bir şey bence benzetemedim ama.
<laughs> Ben hangisinin?
Balık tadı da geldi.
Evet oğlum, şimdi sen bak nasıl bir şeymiş tadı.
İnşallah kötü değildir, amin. Hangisini şunu aldım.
Evet, tadına bak. Sosa batırmıyor musun Rüzgar?
Arkadaşlar bildiğin şey kokuyor, balık kokuyor. Zaten balıktan yapılı.
Öyle mi? Sosa batır bakalım tadı. <laughs>
Hayır acı ya anne, acı.
Tamam tamam.
Bak şu ekşi, şu acı.
Ha.
Evet öyle.
Azıcık koydum.
Peki anlamadım. Sosunun mu ekşi yoksa şu mu ekşi? Ye.
Evet. Tadı nasıl Rüzgar Bey?
Sevmedim.
Bir de şunu açın.
Hangisi ha?
Ama yerim ya.
Bir de azıcık sevdim.
Yani yenir mi? Arkadaşlarınıza tavsiye ediyor musunuz peki?
Yani arkadaşlar yani herkesin damak tadı farklıdır.
Evet.
Ama ben yani 10 üzerinden hesaplarsak 6 veriyorum. 6, 7.
Arkadaşlar bu gece %100 kusacağım.
6,5. Şunu yesem acaba? Tamam.
Bak tadını. Sosun acılı sos galiba.
Anne ben bunu yemeyeceğim ya.
Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar şu yeşil sosu size önermem. Yani hem tadı da kötü hem de bayağı acı.
Evet arkadaşlar, bunu yiyeceksiniz, yiyebilirsiniz. Ben bir de ben onu ağzımdan çıkardım. Videodan sonra diğerlerinin tadına bakacağım.
Peki o elindeki o nedir?
Ha, arkadaşlar bu da onigiri üçgen.
O nedir bakalım?
Üçgen şu şey. Şurada şey yosunlar var. İsmi o yosundu galiba.
Ben Yusuf'u direkt komple yan taraftan azıcık yırtacağım.
Şu şekilde açma yeri var.
Evet.
Aa, oradan mı yırtacağım?
Şöyle. Yani pratik bir şekilde açabiliyoruz.
Ha evet, internetten görmüştüm, YouTube'a baktım ben. Arkadaşlar bunu YouTube'da bunların asmırları da çıkıyor.
Arkadaşlar
Asmırlarını yiyebilirsiniz. Bir kulaklığınız varsa kulaklık takabilirsiniz.
açılıyor.
O nasıl bir şeymiş? Hadi aç.
Asmır böyle rahatlatıyor anne.
Arkadaşlar bu da 70 TL fiyatı.
Bak gitmiş biraz da.
Aa, bunun fiyatını söylemedin galiba.
Bu söylemişim 200 TL bu. Şunu arkadaşlar ikiye böleceğiz.
Bakalım bir. Bu böyle mi yeniyor?
Bu normal böylece yeniyor da.
<laughs> Yitirmiyor.
<laughs> Ne bu üzerindeki de mi yeniyor?
Evet.
Ciddi misin?
Evet.
Emin misin?
Yosun bu.
Emin misin yendi?
Anne, evet
<laughs>
Eminim internetten araştırdık.
anne. İnternette bile gördük.
Allah Allah.
Da nasıl açacağız bunu?
Ya bir böyle tadına bakın bakalım nasıl bir şeymiş.
Ha.
Şu bıçak fazla
Bir tane şuradan babam da
Emin
kesmiyor.
alsın anne.
misin oğlum? <laughs> Yendiğine sonra biz zehirlenmeyelim. Bu ne?
Anne yeniliyor, internetten görüyorum.
Evet.
Ters çevirek mi? Ucunu.
Yağız bence onun içi yeniyor diye biliyorum.
Anne hayır, dışlarda yeniyor.
Ya hani öyle bir şey varsa bile direkt biri çelir mi?
Anne evet anne. Varsa bunun dışlarını koymazlar hiç.
Allah Allah.
Almadan önce tabii ki de araştırıyoruz anne.
İyi, zekice.
Anne o değil de.
Evet. Tamam. Bakalım ona, içine bakalım.
İçinde bir şeyler var ama anlamadım.
Evet.
Şöyle.
Bir dakika. Evet.
Değişik bir şeymiş.
Kokusu.
Evet. Bunun sosu falan yok galiba oğlum.
Bunun sosu da yani fark etmez. Bunlardan da yiyebiliriz.
Balık gibi. Hani ben ilk önce bir şurasını yiyeceğim.
Evet, önce bir şu yosundan yiyelim.
Burayı çok merak ettim.
Evet Rüzgar'cığım.
Bir de
Yiyip düşüncelerinizi alabilir miyiz?
güzel. Yiyebilirsiniz.
Beğendin mi?
Ben anne bir şey beğendim ama YouTube'da ben denizlere çok derinlere gittiğimde yosunlar böyle olmuyor ki.
Evet.
Ya, bu yosunun farklı işte.
Evet oğlum. Senin düşüncelerini alabilir miyiz?
Şunu abi, bu da arkadaşlar yosunun tam tadını bulamadım ama bir de şöyle soya sosuyla pirincinden beraber yiyelim.
Evet. Evet. Nasıl tadı?
Kötüdür. %100 bence.
Böyle diğerinden iyi.
Ben şunları elimden almışım.
10 üzerinden 7 arkadaşlar.
Bana da mı yedi verdin?
Sonra balık yeniden yiyeceğim.
Yani tavsiye ediyor musun arkadaşlarına?
Tavsiye edilir.
İyi tamam. Söyleyeceğiz bir cümleniz var mı? Kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
İlk baştaki dediğim gibi abone olmayı unutmayın. 100.000 abone. Yeah, az kaldı.
100 bin, 100'e, 100'e.
Ne? Ha evet arkadaşlar. Yanlış dedim.
Evet.
Yorumlara da bir şey yazmayı unutmayınız.
Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.